Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün ben sizler için dev gibi kabaran yumuşacık mandalinalı kek tarifini hazırlıyorum. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Kek hamurunu hazırlamadan önce kalıbı katı yağ ile güzel bir şekilde yağlıyorum. Kalıbın tüm yüzeyini, kıyısını, köşesini güzel bir şekilde yağladıktan sonra kalıbı hemen buzdolabına kaldırıyorum. Kek hamurunun içerisine bir çay bardağı dolusu mandalina suyu ilave edeceğim. Mandalinaları önceden yıkadım. Sıkacak yardımı ile tüm suyunu alıyorum. Ben keki mandalinalı yapmayı tercih ettim. Sizler dilerseniz portakallı da yapabilirsiniz. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yine her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Tüm mandalinaların suyunu sıktım. Hemen bardağa boşaltıyorum. Sizlerin de gördüğü gibi tam olarak bir çay bardağı dolusu mandalina suyu elde ettim. Hemen kekin hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Kek hamuru için 3 adet yumurta, 1 su bardağından 2 parmak eksik toz şeker kullanıyorum. Mikser yardımı ile 5 dakika boyunca yumurta ve şekeri çırpıyorum. Ne kadar çok uzun süre çırparsak kekimiz o kadar güzel kabaracaktır. Kullanmış olduğum yumurtaların ebatı çok büyüktü. Orta büyüklükte yumurta kullanıyorsanız eğer 4 adet yumurta da ekleyebilirsiniz. Yumurta ve şeker köpük köpük olana kadar çırptım. Ortalama 5 dakika boyunca çırpmanız yeterli olacaktır. Hemen üzerine 1 su bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ, 1 su bardağı dolusu yoğurt, 1 çay bardağı dolusu mandalina suyu ilave ediyorum. Yine birkaç saniye boyunca mikser yardımı ile çırptıktan sonra hemen katı malzemeleri eklemeye geçiyorum. Kek hamuru için toplamda 3 su bardağı dolusu un kullandım. Kullanmış olduğum bardak ölçüleri her evde bulunan standart 200 milimlik su bardağı ölçüsüdür. Unu mutlaka eleyerek ilave edelim. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde her unun kalitesi ve markası değişkenlik gösterebilir. Ardından 2 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı ilave ettikten sonra yine yavaş yavaş unu eleyerek eklemeye devam ediyorum.
Bu aşamada mikser kullanmayalım. Herhangi bir kaşık veya spatula yardımı ile un özleşene kadar karıştıralım. Topaklanma olmaması için güzel bir şekilde karıştırmaya özen gösteriyorum. Unun tamamını ilave etmeden önce bir adet mandalinanın kabuğunu hamurun içerisine rendeliyorum. Rendenin küçük gözünde rendelemeye özen gösterelim. Mandalinanın kabuğunu rendeledikten sonra unu yavaş yavaş eklemeye devam ediyorum. Birbirinden güzel tarifler için henüz kanalıma abone değilseniz, abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Eğer tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle veya arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Kek hamurunun kıvamı çok önemli. Akışkan bir kıvam elde etmeliyiz. Söylediğim gibi her unun kalitesi aynı değildir. Fazla veya eksik un eklemesi yapabiliriz. Bu yüzden mümkün olduğu kadar eleyerek yavaş yavaş eklemeye özen gösterelim. Evet, kıvamını da kontrol ettikten sonra unun tamamını içerisine eliyorum. Spatula yardımı ile 3-4 dakika boyunca tamamen özleşene kadar karıştırıyorum. Kek hamurunun kıvamı çok güzel oldu. Sizlere de şöyle yakından göstermek istiyorum. O kadar çok uzun süre karıştırdım ki içerisinde baloncuklar oluştu. Hiçbir şekilde topaklanmalar kalmadı. Kek hamurunu çok güzel bir şekilde hazırladım. Buzdolabında bekleyen kek kalıbının içerisine tüm harcı yayıyorum. Kek hamurunun kıvamını sizler de akışkanlığından görüyorsunuz. Bu kıvamı yeterli gelecektir. Tüm harcı kek kalıbının içerisine yaydıktan sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayar fırında ortalama 45 dakika boyunca pişireceğim. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Ortalama 45 dakika içerisinde keki fırından aldım. Hemen ters çevirmeyelim, soğumasını bekleyelim. Aradan yarım saat geçti. Kek artık çok güzel bir şekilde soğudu. Hemen üzerine tabağı kapatıp ters çeviriyorum. Bu kısmı kesinlikle kesmedim. Direkt olarak sizler için yayınladım. Ne kadar güzel kalıptan düştüğünü kesintisiz sizlere göstermek istiyorum. Keki kalıptan çıkarırken hiçbir zorluk yaşamadım. Çok güzel bir şekilde soğuduğu için kendiliğinden kalıptan düştü. Hemen şöyle yakından bir de kalıbı göstermek istiyorum. Asla tabanına yapışmadı.
Keki çok güzel bir şekilde kalıbından çıkarabilmemizin en önemli püf noktası, katı yağ ile yağladıktan sonra mutlaka yarım saat boyunca buzdolabında bekletelim. Tüm detaylarına dikkat edildiği takdirde gerçekten muhteşem bir sonuç ortaya çıkmış oluyor. Hemen hızlı bir şekilde keki dilimler halinde servis için hazırlıyorum. İçerisinin de ne kadar güzel piştiğini, yumuşacık puf puf olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Keserken bile kekin ne kadar güzel yumuşacık olduğunu sizler de anlayabilirsiniz. Hemen yakından da iç dokusunu sizlere göstermek istiyorum. Kekimde asla hamurlanma olmadı. Şahane ve çok lezzetli bir tarif. Tam da mevsimi olan mandalina suyuyla bu tarifi hızlı bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Açıklama kısmına malzemelerimi tam not olarak ekliyorum. Bana güvenerek bu tarifi yapabilirsiniz. Bir de şöyle yakından iç dokusunun ne kadar güzel, yumuşacık, pamuk gibi olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Kek harcının içerisine katmış olduğumuz mandalina suyu sayesinde kekin lezzetine lezzet kattık. Yapımı çok kolay ve pratik. Hemen dakikalar içerisinde bu çok lezzetli tarifi hazırlayabilirsiniz. Yine sizlerle birlikte tadına doyumu olmayan mandalinalı kek tarifi hazırladık. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.